Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bir saniyeni ayırıp videoyu beğenirsen beni çok memnun edersin. Bugün serte girmiş iki tane kuşumu sizler için dışarıdan uçuracağım. Kuşlar serte girdiğinden dolayı bir yerlere çakılabilirler, orada kalabilirler. Epey bir zamandır uçuramıyoruz. Uçuramadığımızdan dolayı da yerde takla atmaya başladılar arkadaşlar. Hatta birazdan sizlere göstereceğim yerde takla attıklarını. Baya bir serte girdiler. O kuşlar hangileri? Merak edilen konu. Dumanlar arkadaşlar. Dumanlı yavrularım. Dişili erkekli. Baya bir serte girdiler gerçekten. Aslında uçurmayacaktım. Ama bugün sizler için bir risk almak istedim. Ve bu videoda ikisini oynatmak istedim. İkisini dışarıdan uçurmak istedim. Bakalım takladan yere mi çakılacaklar, bir yerlere mi düşecekler, orada mı kalacaklar, eve gelemeyecekler mi? Bütün soruların cevabı videonun sonunda belli olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videonun sonunda bakalım nelerle karşılaşacağız. Gelecekler mi, gelmeyecekler mi? Hemen havada bir tane atmaca var. Şimdi dikkatimi çekti.
Görünmüyor.
Kuşları bir çıkarayım. Bir kuşları göstereyim sizlere. Ondan sonra dışarıya çıkalım ve dışarıdan onları özgürlüklerine bırakalım.
Allah.
Evet, kuşlarımız bunlar. Benim yavrularım bunlar. Kendi büyüttüğüm yavrular.
İstiyorsan
Erkeğini dişisini göstereyim sizlere. Şu eşek sıpası bilezikli olan erkek arkadaşlar. Şurada dişisi. Hatta bir erkeğini böyle ufaktan bir göstereyim.
görüyorsunuz var ya. Bayağı serte girmiş.
Bu da aynen öyle de bunu yere bıraktım mı bu çakılır arkadaşlar.
Direkt kalkıyor arkadaşlar.
Direkt çatıya gider. Çatıya gitmemesi için de dışarıdan uçuracağız. Hazır mıyız? Hazırız. Ama benim bir ceketimi giymem gerekiyor. Ceketimi giyeyim. Ondan sonra şunları bir yere bırakayım. Bir yerde bir seyredin ikisini. Ben de ufaktan ceketimi giydim. Erkek bak. Aslında onları tekrardan eş yapabiliriz. Öyle bir düşüncem var. Ama yapmadan önce bir uçuralım. Vallahi konuşturalım onları. Haydi bakalım gidelim.
Al ikisini. Hadi gidelim. Arkadaşlar şöyle amcam aldı kuşları.
Şu an yola koyulduk. Birazcık
Şimdi, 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 aynı böyle uçak gibi fırlatacağım böyle. Onlar havaya fırlatacağım, fırlatacağım, fırlatacağım. Sonra bakacağım uçmuşlar. Bugün yasak var tabii ki. Dışarıya çıkamıyoruz. Emir sen çıkamıyorsun. Niye? Ben çıkabiliyorum. Benim izin kağıdım var.
arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer bomboş.
Bir tane araba var orada.
Bir tane araba, o da galiba işi, işine falan gidiyor. Buradan fırlatak amca.
Ben şu köşeden fırlatacağım. Köşeden fırlatacağım.
Çünkü ben
Riskli bir video biliyorum ama olsun sizler için.
ben çünkü o kadar uzağa gidemem.
Sizler için değer, sizler için değer. Yapmış olduğum her şey sizler için değer. Arkadaşlar videolarımıza emek veriyoruz. Emeğe saygı içinde. Videolarımızı beğenip bize destek olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Bu konuda oluyorsunuz da zaten. Bunu inkar edemem. Hep yanımızdasınız. Bunun için hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ben de elimden geldiğince hem çalışıyorum hem de sizlere video çekiyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelin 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 gelin. <laughs> Uçuruyorum, uçuruyorum, uçuruyorum.
Uçur.
Evet.
Haydi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Baba nasıl ata ata gidiyor.
Altı alta git.
Dumanlı o tarafa gitti. Aa çatıya atmasın. Atmasın ha. Aa Allah erkek oraya. Dişi nereye gitti? Dişi. Cezayı yemeden eve gidelim arkadaşlar. Dişi hala havada mı? Şimdi onu çekiyoruz. Şu tarafa doğru gitti. Erkek bu arkadaşlar. Geliyor. Ata ata gidiyor. Şimdi gelecek. Haydi bakalım oğlum. Marifetini göreyim. Göster kendini. Evet, sıfıra vuruyor. Alta vurdu kalktı bak. Bir daha. Haydi bakalım göreyim seni. Göster kendini. Evet, atıyor şu an.
Çekiyor mu?
Şu an atıyor.
Atıyor.
Evet, şimdi bir daha.
Yerimiz kötü ya. Tam buradan ama.
Çekemiyoruz ki tam.
Bak.
Geliyor.
Geliyor geliyor geçti.
Evet vuruyor.
Geliyor. Çatıya vuruyor bizim ha.
Zaten çatıya vuruyor oğlum. Ben nereye vuracağım? Evet şimdi haydi bakalım oğlum yap. Aferin sana. Evet bu kadar havayı çektiğim yeter. Ufak biraz sefer yaptı. Hala da uçuyor. Artık Emir ile yavaş yavaş eve gidelim. Gidelim diyoruz değil mi? Öbür kuşları bırakalım.
Evet. Sonra öbür kuşlara gidelim.
Öbür kuşları bırakalım. Bir yemleyelim. Biraz zaman geçirelim. Haydi bakalım aslan parçası. Oh. <laughs> Çift. Kurarma çift merdiven attı ve ayaklarım görmedim ki. Kameraya bakıyorum ya. Az kalsın kafa üstü tak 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 gidiyordum. <clears throat> Geliyor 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 geliyor.
Bunu altı kısa ya, ayağım acıdı.
<laughs> Kaçır tabii ki öyle kendini direkt yere atarsan olacak.
Bunu altı kısa ya. Uzun olsa ben normalde altı uzun atlıyorum.
Evet Emir kuşları yemlemeye başladı. Uçurduğumuz kuşlar geldi mi? Hala gelmedi arkadaşlar. Onunla gelmesini bekliyoruz.
Martı dolu ha.
Havada martı çok.
Martı ya.
Atma,
Oo, buraya kadar geliyordu. Vallahi buraya.
atmadı, atmaca da vardı bir tane orada ya. Ben ondan korkuyorum. Martı'dan değil de martı onları alamaz. Atmaca, atmacadan korkuyorum ben.
Atmaca öyle.
Bu niye böyle geri takılıyor Emiro?
Bilmiyorum bak, bugün benim hiç elime gelmedi hayret.
Daha acıkmadı mı acaba? Ondan mı?
Daha çıkmadı ben sen.
Gel oğlum gel.
Tınlamıyor bile bizim. Hiç tınlamıyor.
Şu an birkaç kişiyiz ya bahçede, biraz çekiniyor. Beni tanır şimdi, gelir. Bak geldi. <laughs> Gel.
Daha yeni diye.
Acıktı mı lan? Acıkmadın mı? Acıkmadın mı?
Hı. Gel şimdi gel gel. Gelsin bakayım bir onu ye, yem vereyim ona gel. Gel lan buraya gel. Gel.
Bu arada o yakalamış olduğum kaçak mavi yabaniler içinde yakalamıştım. Gel.
Dur bana versene ona bir yem vereyim. Amca.
Hı?
Bana versene ona bir yem yesin.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bu niye böyle ses çıkarıyor boğazından Emir?
Hangisi?
Ha şu.
Bilmiyorum ki.
Hı? Yok. O boğazında demek ki bir şey var. Bir sıkıntı var onun boğazında. Ondan öyle yapıyor.
Bunun şampiyon. Şampiyon. Sanki bugün kuşlar aç değil gibi ha.
Ona bir ilaç. Daha erkendir oğlum. Onların saati var. Kuşları yere bıraktık ama daha uçurduğumuz kuşlar gelmedi. Onların gelmesini bekliyoruz. Bakalım gelebilecekler mi? Büyük ihtimalle şu an gelmezler. Zannetmiyorum çünkü. Onlar ikisi yan yana geldi, şu an hala da uçuyorlar zaten. Bayağı bir yükseldiler. Erkeği en son sefer yapıyordu. Dişi de kalkınca ikisi birleşti ve bayağı bir yükseldiler şu an. Ben bile havada zor görüyorum onları. Evet arkadaşlar, bayağı bir uzun süredir bekliyoruz. Hemen hemen bir saatten fazla oldu ama kuşlar gelmedi. Sanırım ya başka yere attılar ya da kayıp oldular. Zaten nasibimizse geri gelirler, değilse de yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.